Hayır diyor. Operasyonu Meral Akşener yaptı. Sen neymişsin be Meral Akşener?
İndiriyoruz onun maskesini burada şimdi. Bu kaos planının Türkiye'deki bir nolu piyonu, piyon, Biden tayfasının bir nolusu. Başbakan Mesut Yılmaz Milliyet'i açıkladı. Refah Yol döneminde Genelkurmay'ı izlemek için özel birim kurulmuş. Bu özel birim kurmanın da başında Meral Akşener var.
Rusya'nın bu durumu ortadayken Türkiye'nin güvende olduğunu kim iddia edebilir? Putin'in kafasındaki Rusya'nın eksik parçalarının Kars, Erzurum ve Ardahan olmadığını kim rahatlıkla söyleyebilir?
Görüşte olanların sığınağı ve umudu Batı emperyalizmidir.
Amerika'nın Türkiye'yi bölme planlarına hizmet et. Ondan sonra da Türk milliyetçiliğim diye ortalıkta dolaş.
Ali, buraya FETÖ girebilir mi?
Yeter abla.
Sayın Fethullah Gülen'in cevabı hatırladım. Sayın Gülen'in de cevabı biz renk körüyüz.
Yalnız ben Sayın Erdoğan'a harbiden çok acıdım. Bu kadar ahmaklar sürüsünü yanına nasıl topladı?
AK Parti'nin önemli hatalarından biridir. Hep AK Parti birinci hedef olarak Kılıçdaroğlu'nu gördü. Halbuki o cenahta Amerika'ya en bağlı olan ve Amerika ile ilişkileri memuriyet düzeyinde olan en başta Meral Akşener'dir.